Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Bugün yine en çok sorulan coinler serisine devam ederken en çok sorulan coinlerden biri olan XEmpire Coin nedir? Nereden alınır? Ve XEmpire Coin'i ayrıca şunu da söyleyeyim. Yine Telegram oyunlarından birisi, Telegram üzerinden kasarak yine XEmpire e, Coin kazanabilirsiniz. Detaylara biraz değineceğim. Öncelikle şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Daha önce duyduğunuz Hamster Coin gibi ya da işte Blue, Bloom Coin gibi Telegram üzerinden e, coinler kaza, kasabiliyordunuz ve böylelikle kazanabiliyorsunuz. Yine bu, bunlardan birine bir yenisi daha ekledi, eklendi. Bu sefer XEmpire, Empire bir strateji oyunu olduğunu iddia ediyor. Zaten bir şöyle açıklamayı da okuyalım arkadaşlar. XEmpire oyuncuların karakterlerini geliştirdiği ve oyun içi para kazandığı bir finansal strateji oyunu arkadaşlar. Kazanılan para gerçek tokenlara dönüştürülebilir. Platform milyonlarca kullanıcıyı ve oyun etkileşimiyle büyük bir topluluk ilgisi gördüğünü belirtmekte arkadaşlar. Zaten şu an gördüğünüz web sitesi arkadaşlar benim blog sitesi. Açıklama kısmına ekleyeceğim, detaylara ulaşabilirsiniz. Ve ayrıca bu oyunu nasıl? Oyuna girmek bedava. Bunu da belirtmek istiyorum. Telegram üzerinden, bot üzerinden giriyorsunuz. Oyuna bedava arkadaşlar. Oradan oyuna girerek kasabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten tüm detaylara ulaşabilirsiniz zaten. Ayrıca yine açıklama kısmındaki detayların içerisinde tek bir link koyuyorum arkadaşlar. Blog üzerinden koydum. Makale çünkü. Tüm bilgileri içinde bulabilirsiniz. Yani XEmpire oyun nereden alınır, nasıl e, kazanılır vesaire. Hepsini bu link üzerinden açıklama ve yorum kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca yine kampanyalı bu makalenin içerisinde yine M E X C borsasından bu coin'i de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine kampanyalı link olarak blog sitesi içerisinden de e, kampanyalı linkten kayıt olursanız yine bonus veriyor M E X C borsası arkadaşlar. Ayrıca da ömür boyu komisyonsuz al sat yap, yata, yapabiliyorsunuz dostlarım. XEmpire Coin bu ve açıklama ve yorum kısmına link ekliyorum. Tüm detaylara ulaşabilirsiniz.